Herkese merhabalar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok dinamiyim, çok enerjiyim. Neden? Çünkü Turgay Ustam geldi. Canım sıkılmıyor artık. Muhabbet edebileceğim, konuşabileceğim biri var yanımda.
Evet, merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldin Turgay Usta.
Hoş bulduk Samet.
Nasılsın?
Çok şükür. İyiyim.
İyi, gö- iyi gördüm seni.
İyiyim, iyi.
Şimdi bugün bir konuyu aydınlatacağız. Takipçilerim, evet.
Bugün bu konuyu aydınlatın. Hangi konu?
Takipçilerim sürekli soruyor ki Turgay Usta kimdir diyor, sürekli çiftliğe gelip gidiyor diyor. Hangi inekler onun, onun orada bir şeysi mi var diyorlar. Bu konuyu aydınlığa kavuşturacağız ama tabii ki Turgay Ustam bize öyle de güzel bir yemek, e, baş başa yemek yerken orada muhabbet edeceğiz.
Olsun Samet.
Olur değil mi?
Olur.
Tamam ama biraz on yıl geçmişe gideceğiz.
Tamam, olsun.
Eski dolmuş durağındaki iş görüşmemize gideceğiz. İlk iş görüş görüşmemizi diyemedim.
<laughs>
<laughs> Konuşamadım arkadaşlar.
Evet.
Evet, bugün güzel bir video geliyor. Turgay Ustam'la tanışma hikayem. Turgay Ustam kimdir? Çiftlikte ne işi var? Neden sürekli gelip gidiyor? Bunların hepsini aydınlığa kavuşturacağız. Ama şimdi onun öncesinde Turgay Ustam dedi ki hava çok güzel. E, bu aylarda da güneşin buzağlara, hayvanlara çok büyük faydası vardır, vitamini vardır. Biz de buzağları dışarı atacağız ki bir havalansınlar, bir e, enerji depolasınlar diye.
Haydi bakalım. Haydi kızlar.
Şimdi buzağları atıyoruz dışarı. Bunlar hiç bilmiyor ama Turgay Ustam.
Yani sen aslında yardım etmen lazım sana.
E tamam, ben kameraya çekiyorum. Ben o, o şekilde yardım ediyorum sana. Gel. Gel.
Haydi. Haydi gelin bakalım.
Şu abileri onlara yol göstermesi lazım normalde. Dur ben de geleyim. Bu olacak gibi değil. Turgay Ustam'ı dinlemiyor çocuklar. Evet, buraya kadar getirdik onları. Aslında şurada bir kapı olacak. Direkt oradan dışarı çıkacaklar. Ha.
Heh. Olur, onu da yaparız. Haydi bakalım kızlar dışarı. Dışarı kızlar. Evet. İlk defa dışarı çıkıyoruz sana şu iki tanesi.
Şu, bu sanki birkaç kere çıktı.
Birkaç kere çıktı ama bahçeye kadar çıkmadı.
Evet, hava çok güzel. Sıcak. Bu ustalaştı değil mi?
Şu bizim.
Bu artık otluyor.
Evet tamam.
Tamam, burada havalan.
Belki öncülük yaparlar.
Karamel. Oo, Karamel Lindalan ve Vera'yı gördü. Geri geri geliyor.
Tamam, bugün burada oynayacak bunlar.
Aslında şuraya bir kum havuzu yapsak kumda oynarlar.
<laughs>
Kreş mi yapsak, ne yapsak Turgay Usta?
Armut'ta da güzel oldu senin.
Dün yedim bir tane ya.
Vallahi.
Gerçekten güzel.
Çok güzel oldu armut'ta. Hadi bakalım sen abilik yap bunlara. Sen bunları getir bahçeye.
Ona kim abilik yapacak acaba? <laughs> O onlardan beter.
Evet, Turgay Usta kimdir arkadaşlar? Konumuza geri döndük. Sütümüzü içiyoruz. Süt kaynattı yine Turgay Usta.
Alıştırdım seni Samet.
Turgay Usta çok mu seviyorsun süt içmeyi?
Samet ben severim ya.
Güzel ama yani ya.
Süt, yoğurt. Ben yoğurt her akşam evde yiyeceğim yani. Bir kase yoğurt yemesem yatamam.
Aa, o yüzden sen her iki günde bir beş litre süt burada.
Bana yoğurt bitti demez kimse yani evde. Dediler biz. <laughs> Yani niye bitti?
Sinirlenirsin.
Niye haberim olmadı?
Ee, yoğurt ben de severim. Sütü de severim ama böyle alayım kaynatayım kendim içeyim yapmam. Biri getirecek bana hazır kaynamış da içeceğim.
Hah böyle ya.
Ee, <laughs> yoksa öyle kendi başıma kaynatıp içeyim yapmıyorum.
<laughs>
Evet, konumuza geri dönüyoruz tekrardan. Turgay Usta kimdir? Neden sürekli çiftliğe gelip burada ne yapmaya çalışıyor bu adam? Bunlardan bahsedeceğiz. Dedik ya arkadaşlar, on yıl geçmişe döneceğiz. Yani benim askerden geldiğim zamanlar ve Turgay Usta ile tanışma günümüz. Arkadaşlar ben askerden geldim. Şırnak'ta biliyorsunuz askerlik yaptım. Askerden geldikten sonra burada işte aynı şekilde çiftlik devam ediyordu. Babam bakıyordu o zamanlar. Ee, çok fazla bir hayvanı yoktu. İşte böyle bir ay babamın yanında e, çalıştım. Sonra tabii ki evlenmem gerekiyor. Burcu o zamanlar da var. Ee, ne yaptım? Para kazanmam gerekiyordu. İyi para o zamanlar yani e, evlilik yapabilmek için.
Çok para.
Tek taş yüzük parası, beş taş yüzük parası, gelinlikti bir şeylerdi. Bunlar için e, para lazımdı. O aralar işte abim aradı beni. E, abim de tanıyorsunuz videolardan. O da inşaattadır. Turgay Usta ile o zamanlar herhalde e, Boztepe Rezidanslar'da bir yerlerde çalışıyordunuz. Başkasına çalışıyordunuz ama.
Başkasına şöyle, ben kendime de o ara Sinan Usta vardır bizim. Sinan Usta'ya yardım ediydim. Orada tanıştım.
He, abim de oradaydı. Abimle tanıştılar orada. Tabii bu dediğim ben askerdeyken oldu. Ben askerden geldikten sonra
Yani iki bin on, iki bin on birlerde falan.
aynen başka yere geçtiler. Yine Turgay Usta ile abim birlikte. Ee, sonrasında bana dedi abim ki Samet sen de inşaata gelir misin? E ben de ne yapayım, mecbur işte, iş yok güç yok, okuyamadık, lise mezunuyuz. Dedik ki, dedim ki gelirim. Sabah hazırlandım. Tabii böyle C V falan doldurmuyorsunuz yani iş başvurusuna. Çünkü torpilliyim, abim. Abim sokuyor beni işe. Ee, sabah hazırlandım gittim. Burada işte merkezi bir yer vardı. Dolmuş durak, duraklarının kalktığı bir yer. Şu an oraya kalktı, başka yere gitti de.
Hı hı. Aynen.
Abimle gittik, Turgay Usta'yı bekliyoruz. Turgay Usta geldi gelecek derken böyle bir kamyon sesi geliyor. Har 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 har.
Kamyon sesi.
Ya bir baktım. Turgay Usta da bu arada arazili araçlara hastalı. Böyle jip mip yüksek. İlla yani arabanın altı gözükecek.
İlk defa böyle bir şey sürüyorum ya. Bir senedir, bir sene sabrettim buna.
İlk defa evet, bunu da bunu da mecburiyetten.
Her an satışa <laughs> sunabilirim bunu.
Evet, bir baktım ki bir araba geliyor ama dedim bu Allah Allah, bunu, bunu acaba kim sürüyor dedim yani. Yüksek. Hiçbir şey gözükmüyor.
Sonra durdu önümüzde. Dedim bundan herhalde büyük bir adam inecek aşağı dedim böyle. iki iki buçuk metrede. Açtı kapıyı.
Patlatmadım aşağıya mı?
Ya. Baktı sağa sola. Selamun aleyküm dedi Turgay Ustam. Biz de dedik aleyküm selam. Sonra durdu durdu. Yardım etsenize dedi <laughs> aşağı indir.
<laughs> O kadar da değil Samet ya.
<laughs> Yok merdiven vardı. Arabanın merdivenleri vardı. Neyse patır patır indi arabada, arabasından aşağı. Çay içtik, may içtik derken işe başladık. O zamanlar elli lira yevmiye ile beni işe başlattı. Tabii benim altyapım daha önceden vardı.
Yani,
Abimden arada gidiyordum. Abime yardım etmeye inşaatlara.
ya kürek tutmayı, mala tutmayı biliydin ya.
He. Ama fazla geçmedi. Aradan bir hafta on gün geçti. altmış lira yaptı. Sonra aradan bir ay daha geçti. yetmiş derken e,
Yok Samet bu işi kavradın hemen yani. Şimdi
ya evet hemen uyum sağladık. E, tabii o zaman
el becerin vardı yani, el becerin vardı. Yani dediğimi algılı alıyordun, evet dediğimi alıyordun.
evet o alıyordum değil mi? E, tabii başka çalışanları da vardı Turgay Ustam'ın.
Kimi insan var vardı.
E, Turgay Ustam bu arada taşerondur arkadaşlar. Böyle elemanları çalıştırır. Ama kendi de çalışır bizden birlikte.
Ben çalışırım.
E, hep aynı saatte gireriz, aynı saatte çıkarız ama patron Turgay Usta'dır. Sıraya sokar bizi ay sonu, herkes al sana, sen sendikalısın, sen Arhanlısın, sen benim adamımsın, sana daha fazla.
Sana da vardı.
He, sana daha fazla. Her ay ücretlerimizi öderdi, aksatmazdı. O şekilde yok.
Yani kesinlikle. Gerekse cebimde olmasın, çalıştığım adam parasını vereyim.
Yani verirdi. Ben e, yani on yıl, on yıla yaklaştı tanışalı.
O konuda zaten benimle çalışan hiç kimse ağlayamaz yani.
Tabii.
Diyemez ki Turgay Usta'da param kaldı. Kesinlikle.
Bak o zaman iki bin on üç yılındayız. Yani çok uzun bir süre değil. Ee, bir sene falan çalıştım. Baktım Turgay Ustam düzenli olarak parayı veriyor. Yani o para verme konusunda çok şeydir. E, titizdir Turgay Ustam.
Evet.
Yani işin kısacası Turgay Ustam benim patronumdu arkadaşlar. Hatta biz kısaca ona patron derdik inşaatta. Ee, başka çalışanları vardı. Gelenler gidenler oluyordu.
Tabii.
Çıkanlar oluyordu ama ben bir karar yani yıllarca da böyle
Evet.
<laughs> ne, kimdir bu arkadaşım?
Bakalım Samet kimdir?
Neyse ben anlatmaya devam edeyim. Ee, bir karar çalışıyorum arkadaşlar. Yıllar geçiyor tabii aradan. Ee, gelenler gidenler oluyor.
Efendim Sami abi.
Sonrasında çok maceralarımız olmuştur Turgay Ustam'la. Ee, gurbetlere çıktık, Artvin'e gittik, Rize'ye gittik. Bizim bir Kemal abimiz vardır.
Evet.
Kemal abi adamları geliyor derdik hani.
Evet.
Ee, dünyalar iyisi bir adamdır.
<laughs>
Çok iyidir, mimardır kendisi.
İyidir.
Ee, Kemal abi ne yapar? Ee, Vakıfların işini yapar işte.
Vakıfların işini genelde.
Bu nerede nerede işte bir kilise var yıkılmaya yüz tutmuş ya da restore edilmesi gereken, bunların ihalesine girer.
Tarihi.
Ve ekibi vardır. Ekibin içerisinde biz de varız. E, taş üzerine çalıştığımız için e, tam işte onunla aradığı elemanlardık biz. Ben Turgay Usta'nın sayesinde onunla tanıştım. Turgay Usta çok eskiden beri tanırdı onu. O şekilde e, onun sayesinde çok güzel maceralara atıldık. Böyle çok değişik kiliselerde tadilatlar, tamiratlar, restorasyonlar yaptık.
Çok büyük aksiyonlar yaşadık.
<laughs> Çok büyük aksiyonlar yaşadık. Mezarlar bulduk, kemikler çıkardık. Yani böyle insan kemikleri çok eskiye dayalıdır muhtemelen. E, mezarlar yani böyle hani bir yükümlülüğü yok. Yani şimdi burada şey olarak anlaşılmasın ama e, hani eski kilise etrafı yani öyle kemikler falan çıkardı.
Yani sonuçta eski kilise etrafı falan açıyorsun, düzenleyeceksin.
İşte çarıklar çıkardı. Değişik değişik malzemeler çıkabilirdi. Böyle maceralara atıldık. Sonrasında bakın şeye geliyorum. Turgay Usta'ya tekrardan çevireyim durun kamerayı. Sonrasında e, üç, beş, altı, yedi neyse yıl çalıştık. Burası yıkıldı arkadaşlar. E, yıkılınca da buranın böyle terk edilmesine razı gelemedik. E, tabii ortaklığımız başladı artık. Turgay Usta oturdu masaya. Beni karşısına aldı. Ve bana baktı. Dedi Samet sen benim ortağım olur musun dedi. Ben de ortaklık teklifini Turgay Usta'mın kabul ettim. Öyle başladı. Buranın da yıkılmasına gönlümüz razı olmayınca e, burayı da kendi imkanlarımızla yaptırdık.
Evet.
Ve aynı şekilde hem inşaat e, sektörü olsun ortak bir şekilde ilerliyor. Hem de burası ortak bir şekilde ilerliyor hayvancılık olmak üzere.
Evet. Boş günümüzde buradayız.
E, aynen öyle. İnşaatta bir aralık, bir boşluğu, bir işte iş olduğu zaman gelir buraya Turgay Ustam. Tabii ki inşaatı bırakmaz kolay kolayına. E, bir boşluk bulduğu zaman gelir buraya. Bu aralarda bayağı <laughs> boşluk var herhalde inşaatta.
Yok şimdi şöyle oldu Samet.
Turgay Usta
Bu araki boşluklar ne işte çoğu işimiz dışarıdaydı. Havalar hep yağışlı gitti.
yağışlı gitti. Bir de abim yıllık izine çıktı.
Evet, bir daha vardı.
Elemanların biri Gökmen'e buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum. A yüz bir'de çalışmayı tercih etti. Hasan ustamız vardı bizim. O da Karabük'te, yani eniştesidir.
Evet, o da eniştemdir yani. <laughs> O, o
Karabük'te e, kafeterya açacağım dedi.
kafe açtı.
E sonra Emre vardı biliyorsunuz. Emre Turgay Ustam'ın gene bir akrabası. Turgay Ustam da çok fena torpil işliyor. Hep eniştem, akrabam. O vardı elemanımız. O başka birine gitti bu pandemi sürecinde. Ee, dışarı çıkma yasaklarında başka biri kaptı onu. Samet askere gitti.
Samet evet askere gitti.
Ondan sonra başka kim vardı? Vardı gene.
Yani vardı Kadir ustamız vardı.
Kadir Ustam gemiye gitti. Miraç Ustam evlendi, mermer işine geri döndü.
Evet.
Ondan sonracığım Osman vardı. Ben tanıyamadım onu.
Osman <laughs>
Kısa bir süre çalıştı. Ee,
Var yani.
O da o da çıktı gitti. Var bir sürü elemanlar girdi çıktı. Yine kaldık biz bize arkadaşlar.
Ya, sebat eden kazanır Samet, sebat eden.
Ama Turgay Usta ben de çok uzun sürdü yani on sene nedir yani on sene.
Ya. Kötü mü oldu yani?
<laughs> İyi oldu yani sonu iyi oldu.
Yani.
Arkadaşlar bu süreçte Turgay Ustam'dan sadece iki yıl kadar ayrı kaldık. Ee, ben yine hayvancılığa dönmek zorunda kalmıştım. Bir iki yıl hayvancılık yaptım burada. Tabii çok olumlu şekilde geri döndüm ben hayvancılık yapmam. Sonrasında bitirmek zorunda kaldım hayvancılığı. Ee, tekrardan Turgay Ustam'ın yanına döndük. Ve odur budur devam ediyoruz. Yani işin kısacası Turgay Usta buranın yüzde otuz beş nokta virgül bilmem kaç ile <laughs> ortağı. İnşaatta da aynı şekilde. Hem inşaat hem hayvancılık bu şekilde geçinip gidiyoruz çok şükür.
Yani evet.
Durumlar böyle. Yani Turgay diyorsunuz ya, Turgay Usta'nın orada hayvanları mı var? Hangi hayvan onun işte gösterir misin diye ya da e, niye gelip gidiyor? Bu sebeple arkadaşlar nasıl inşaattaki işi kendininse de buradaki işte buradaki hayvanların da e, ortak olduğu için onun yani e, geliyor işte e, süt içiyor. Genelde gelir gelmez süt içer. Ondan sonra test, e, bir test aynen bir testini yapar.
Test ediyoruz da Samet, lezzet kalitesinde var mı oynama?
E, varsa siparişler eve giderken uzaktan geliyor bu arada Turgay Ustam. Boztepe'yi bilirsiniz. Trabzon'un meşhur Boztepe'si. Zengin mühitüdür.
Evet.
<laughs> Sadece zenginler oturabilir. Yani orada oturuyor Turgay Ustam.
Vay arkadaş.
E, oradan gelip gidiyor. E, gider tabii işimize de geliyor. Yani buraya gelmişken dağıtılacak sütler varsa ya da tereyağı, peynir varsa onları da alıp gidiyor. Bu şekilde günlerimiz ilerliyor arkadaşlar. Bence gayet açık ve net oldu Turgay Ustam'la alakalı bilgilendirme.
Evet.
Evet. Bu arada iki ay sonra İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar.
Evet Samet.
Çok özel bir iş var orada. Ee, Turgay Ustam da şimdi buradadır diye söylemiyorum. Ya da gittikten sonra arkasından konuşuruz başka şeyleri de. Ama yüzüne karşı bunu söylemek zorundayım yani. İyi ustadır. İyi aranan bir ustadır. Yani çoğu mimarlara iş yapar burada. Mimarlar da herkesi çalıştırmaz. Mimar dediğimiz kişiler.
Yani mimar usta seçiyor ama burada tam tersine Turgay Usta mimar seçiyor.
Aynen.
<laughs> Her mimara da iş yapmam yani.
Aynen öyle. Ya işte her mimara yapılmaz çünkü çok böyle kılı kırk yararlar arkadaşlar. Olmayacak olan şeyleri söylerler size.
Yani olmayan, yapılmayacak olan, işi bilen mimarlara hastayımdır.
Yapılmayacak olan... Aynen.
Beni uğraştırsın ama yeter ki işten anlasın.
Aynen aynen. Ya zaten bir kere e, genelde işte tarif eder ve işçiliğine bakar. Sonrasında kabataslak anlatırsanız zaten sen işi bilirsin yani. Kaç seneden beri bu işin içindesin Turgay Ustam?
Samet ben doksan altı yani ne oldu? Tam yirmi beş sene.
Aynen.
on üç yaşından beri inşaattayım.
Şöyle bir <clears throat> mazisini de anlatayım Turgay Ustam'ın. Turgay Ustam çok erken yaşlarda seramik kalebodur ustası olmuştur. Taş aksam üzerine. O zamanlar çalışmış olduğu bir patronu var tabii ki. <clears throat> Turgay Ustam çocuk. E, Turgay Ustam'ı işe gönderiyor tek başına. Git o banyonun seramiğini yap diye. Turgay Ustam da sakalı yok böyle sübyan. Diyormuş ona ki şu çıkan sakallarını da kesme. Tek tük varmış buralarda da.
Sana onu ya onu sen tam bilmiyorsun.
<laughs> Evet.
O zaman <laughs> ama ya Samet.
Dur döndüreyim sana dur. Heh.
Şu hem de iş yaptığımız mimar bak kim yani burada hiç yalansız yani. Anıtkabir bu sonradan restore edildi.
Hı.
O res, orayı restore eden mimarın Rize e, Fındıklı'nın Aslandere köyü mü? Öyle bir, bir yer olması lazım. Köyünde bir evi var ve komple tuvaleti, banyosu, her tarafı özel bir santim kalınlığında mimara gönderdi.
Yani mimara gönderdi seni.
Bir santim kalınlığında e, mermer döşeyeceğiz. Kom, mermer yani seramik değil.
Ha tamam tamam. Sen zaten mermerle başladıydın ilk bu iş.
Evet, bir mermer işi yaptık, bayağı yaptık. O ara dayımın çocuğu ben, bizim tesisatçı Sinan Usta da bizden.
Oh ekip.
Ümit lan. <laughs> Evet.
<laughs> Tesisatçı Sinan Usta mermerde. Evet.
Gülmeden ölsün. Biz o zaman tabii ben askere gitmedim. Sinan da aynı. Bir Murat abi az bir şey büyük işte, o askerden geldi. E, sakal dediğin gibi sakalımız çok büyük yok.
Ee, olanı da kesme.
Murat, Murat abi gideceğiz Rize'ye.
Kesme mi?
Murat abi değil. Uşaklar sakın tıraş mıraş bir şey olmayın abi. <laughs> Biz daha çok sakal görsün.
Demesin adam.
Neyse ya çoluk çocuğu velhasıl işi asıl alan bir kişi daha var.
Çoluk çocuğu doldurdu.
Asıl usta onu biliyorlar. Biz gittik tabii biz gittik, adam bize baktı. Ya şimdi oranın konuşma şekli de başka, farklı.
Hmm.
Ya bize baktı. Ha buraya siz mi geldiniz dedi. Dedim ya, biz geldik abi bize.
Zaten nereye?
<laughs> Ha buraya.
Ha buraya.
Bak konuşmalar ama güzel ya, Rizelileri severiz yani.
Ee, evet.
Biz buradan Rize'ye de evet.
Komik insanlardır ya. Muhabbetçidirler.
Evet, evet aynen öyle. Ya neyse velhasıl şimdi kendi bir dairesi var. Üç daire burası. Siz dedi aşağıki daireye başlayın. İşte alt kattaki daire, üst kata da bir Enver Usta var. Rizeli.
Tamam.
Yani ustaymış hesapta. Yani usta. Velhasıl işe bir başladı. Adam bir yanımıza geliyor. Bir Enver Usta'nın yanına çıkar. Bir bize bakar, bir ona bakar yapılan işe. Tabii en son bir gün iki gün, ikinci günü de adam dayanamadı. Şimdi bizim yaptığımız iş ortada yani. Hem de mermer döşüyoruz ki çok hiç hata kabul etmez.
Evet. Mermerde aynen arkadaşlar.
Çünkü bunu seramik gibi artıyla örmüyorsun. Yani sıfır ders üst üste binecek.
Biliyorum.
Hiç diş olmayacak.
Mermer uyuyan su gibi olmalı böyle. Hiç diş olmayacak onda.
Diş olmayacak.
Şeffaf gözükmesi lazım.
Aynen.
Bir de dersiz ördüğü için yani sıfıra sıfır.
Ya bir de orada bazı yapılan bir yanlışlar var. Biz onları da düzelterek işimizi devam ettiriyoruz. Atıyorum duşun yeri orantısız kırıyoruz, döküyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. Yani neyse olması gerekeni yapıyoruz.
Hakkını veriyorsunuz işin.
Hakkını veriyoruz.
Üstteki usta da usta, usta yani usta diyeyim ben yine de, de mahvetti adamın daire.
Ne?
Adam geliyor yani diye verdiği benim dairenin içini etti.
<laughs>
<laughs> Öyle bir anımız oldu yani.
Yani farkını koy.
Sonradan geldi bak, işimizi bitirdik. O Enver Usta'yı zaten üçüncü günü yolladı. Dedi sen bırak git dedi. Sen dedi bu uşaklar dedi bunlar da çocuk dedi. Yaptıkları işe bak, bir kendi işine bak. Çık dedi üste bak dedi bunların yaptığı işe, bir de gel seninkine bak. Öyle yolladı.
Ne?
Oturduk çay may içiyoruz. Tabii işimiz bitti, gideceğiz. Helallik de istedi bizden yani. Dedi verdi Samet.
Bahşiş de verdi mi?
Yani verdi bizi orada çok güzel de ağırladılar yani, yedirip içirdiler.
Vermişti.
Ondan yana.
Ya demek ki bu iş saçla sakallı olmuyormuş.
Yani en son çay içiyoruz. Çocuklar dedi hakkınızı helal edin. Ben sizi dedi ilk gördüm dedi. Yani neredeyse iş, işe başlatmadan diyecektim yani siz yapmayın. Siz gidin.
Gidin.
Dönün geri.
Alın abi yüz lira internet kafeye.
Alın ha bu yüz liranızı.
Doğru, internet kafeye.
<laughs> Yok alın ha bu bozuk.
<laughs>
Yani gerçekten bizi göndermeyi bile düşünmüş yani, bize söyledi. Ama dedi her işte bir hayır vardı. Bak dedi tanıştık dedi ve ön yargıdan da bir, bir nebze kurtulmuş oldu yani.
Evet evet kesinlikle.
Yani kimseyi böyle görünüşüyle yargılanmak lazım.
Tabii canım. Ben yani biz genelde
Ne cevherler varmış bizde, onu anladı yani. <laughs>
evet, Turgay Ustam gerçekten öyle arkadaşlar.
Yani iş yaptığımız kişi dediğim gibi Anıtkabir'i restore etti.
Yetenekli bir
Yani hep taş üzerine, hep mermer üzerine çalışan bir, birine iş yaptık orada.
evet. Ama şu Fikri abinin işini yani unutamıyorum. <laughs> Neyse ona şimdi girersek iş uzayacak ama boş ver şimdi. O, orayı unutamıyorum da. O kadar diyelim yani. İyi olmuştu, güzel olmuştu. Evet arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Turgay Ustam'ı biraz daha tanımış oldunuz arkadaşlar. Kimdir, nedir, ne değildir diye. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugünlük böyleydi. Daha iyi, daha güzel, daha gelişmiş, bol bol buzağılı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.